Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Vivo V altmış E cihazınızda hoparlörünüz çalışmıyorsa bunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle biraz temel bilgi. Ses seviyesini ses tuşlarına basarak değiştiriyoruz. Eğer ses düşükse ve böyle bir şey oluyorsa hoparlörünüzün çalışmadığına dair bir yanılsama yaşayabilirsiniz. Bu yüzden başka bir şey yapmadan önce sesinizin kısık olduğundan emin olun. Merhaba, diğer kısım. Bazı çok dikkatli izleyiciler muhtemelen Bluetooth simgesini zaten görmüştür ama görmediyseniz hemen açıklayayım. Şu anda kulaklıklarım açık ve tekrar ediyorum, kulaklıklarım açık ama bağlı değil çünkü bağlı olduklarını bilmiyordum. Ama şimdi biliyorum çünkü görebileceğiniz gibi Bluetooth'a girersek, bu şekilde Bluetooth'a bakarsak gerçekten bir tür kulaklığa bağlı olduğumuzu görebiliriz. Ve kulaklıkların çalışma şekli otomatik olarak sesi çalmak ve kaydetmekten sorumlu olmalarıdır. Yani mikrofonunuzda veya hoparlörlerinizde bir sorun yaşıyorsanız ki bizim durumumuzda hoparlörler ve çalışmadıklarını düşünüyorsanız o zaman gerçekten de çalışmıyor olma ihtimalleri çok yüksek. Çünkü temelde hoparlörlere, yani kulaklıklara bağlandığımızda telefonumuzun dahili hoparlörleri aslında tamamen işe yaramaz hale geliyor. Bu doğru. Yani eğer siz ve sesi yönlendirme özelliğini devre dışı bırakmak için Bluetooth'u tamamen kapatabilirsiniz. Ve şimdi her şey bu cihazda çalışıyor. Bunlar artık tamamen işe yaramaz ve onları bir kenara bırakabiliriz. Her neyse, sesimizin yönlendirilmediğinden ve ses seviyemizin oldukça yüksek olduğundan emin olduktan sonra kontrol etmemiz gereken başka şeyler de var. Öncelikle hoparlörlerinizde fiziksel bir hasar olma ihtimali oldukça yüksek. Hoparlörlerinizde, ama bu illaki kalıcı bir hasar olmak zorunda değil, geçici bir toz, kir veya buna benzer bir şey de olabilir. Ve bu durumda hoparlörlerinizi temizlemek isteyebilirsiniz çünkü düşük ses sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Peki bu hoparlörleri nasıl temizleyebilirsiniz? Açıkçası ben size yumuşak bir diş fırçası kullanmanızı, en fazla da tahta bir kürdan kullanmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle iğne ya da toplu iğne gibi şeylerle uğraşmanızı önermiyorum. Metalik olan hiçbir şey bu iş için uygun değil. Çünkü yeterince dikkatli kullanmazsanız hoparlörünüzü daha da fazla bozabilirsiniz. Yani hoparlörlerinizi metalik bir şeyle temizlerken çok ama çok dikkatli olmalısınız. Tekrar söylüyorum, yumuşak bir diş fırçası ya da tahta bir kürdan işinizi görecektir. Son olarak tekrar yazılım tarafına dönecek olursak, sesinizin olduğundan emin olduktan sonra yapabileceğimiz pek bir şey kalmıyor. Ancak bir şeyi kontrol edebiliriz. Bunun için ana ayarlara giriyoruz ve ardından ses ve titreşim bölümüne geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada medya ses seviyemiz var ve uygulamaya özel ses seviyesi ile ses yükseltici de mevcut. Bunlarla pek ilgilenmiyoruz. Bunun yerine mağaza modu bizim için önemli.
Ve gördüğünüz gibi aşağı kaydırırsak. Sanırım varsayılan olarak alarmlar ve diğerlerine gidersek. Evet, eğer bu devre dışıysa rahatsız etmeyin modu sırasında hiçbir medya sesi duymayacağız. Yani bu işlevi etkinleştirir ve rahatsız etmeyin modunu açarsanız hoparlörünüzün çalışmadığı yanılgısına kapılabilirsiniz. Çünkü diğer seslerin çalınmasını engelliyorsunuz. Ama evet, bunun dışında bu video için hepsi bu kadar. Hoparlörleriniz artık çalışıyor olmalı. Eğer çalışmıyorsa lütfen sorunuzu yorumlarda belirtin. Belki de ekibimizden biri size yardımcı olur. Her neyse, bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.